Merhabalar, bugün kronik total oklüzyon yani tam tıkalı damarlarda antegrad yaklaşımda reentry yöntemlerinden bahsedeceğiz. Vakalar üzerinden. Bu konuşmayı daha önce uluslararası 2000 yapılmış olan CTO toplantısında sunmuştuk. Bazı terimler var, bunları tanımlayalım. ADR yöntemleri içerisinde STAR dediğimiz subintimal tracking and reentry anlamına geliyor. Yani subintimal boşaltıp sonra tekrar true lümene düşmek. Mini STAR ise bu subintimal tracking'i minimal alanda yapmak anlamına geliyor. LAST yönteminde ise minimalden farklı olarak sınırlı antegrad diseksiyon yapıyorsunuz. STAR'dan farklı olarak burada sert tel ile tekrar lümene düşmeye çalışılıyor. Balon Assisted Microdissection adı verilen, diğer adı da grenadoplasti olan bir yöntem var. Burada proksimal cap'in olduğu yeri biraz balonla penetre edip daha sonra küçük bir balonla mikrodiseksiyonlar oluşturarak true lümene düşme çabası var. Contrast guided ya da diğer adıyla Carlino dediğimiz bir yöntem var ki buraya subintimale biraz kontrast enjekte edip hidrolik diseksiyon oluşturuyorsunuz. Ve böylelikle lümene düşmeye çalışıyorsunuz. Bir diğeri de Antegrad Penetration and Reentry dediğimiz AFR yöntemi 2015'ten sonra gündeme gelen bir yöntem. Burada da subintimal alanda bir balon şişip ikinci bir tel ile hidrofilik bir tel lümene düşme çabamız ortaya çıkıyor. Peki ne zaman antegrad diseksiyon reentry yöntemlerini kullanalım? Genelde çok sevmiyoruz reentry tekniklerini kullanmayı. Ancak antegrad wire escalation yani antegrad'dan true lümende ilerleme çabalarımız sonuçsuz kalmışsa o zaman kullanabiliyoruz. Retrograd septal kollateral opsiyonumuz yoksa ya da var ama iyi bir septal kanallama sağlayamamışsak yine o zaman ADR yöntemlerine, antegrad diseksiyon reentry yöntemlerine başvuruyoruz. Antegrad diseksiyon reentry yöntemlerinde bilateral enjeksiyon yaptıktan sonra bir mikrokateter ve stiff bir tel ile, daha orta sertlikte bir tel ile, bu işte Gaia veya Conquest olur, ilerleyip subintimal alana gitmişsek eğer mikrokateteri subintimal alana ilerletip sonra telimizi burada gördüğünüz gibi stiff bir teli soft polimer jacket tel ile değiştiriyoruz. Bu Fielder XC olabilir, Fielder FC olabilir, Pilot 50, 100, 150 olabilir. Ya da aklıma başka gelmiyor. Hidrofilik herhangi bir tel bazen PT Choose bile iş görebilir. Küçük bir loop yaparak burada gördüğünüz gibi o loop'u bozmadan distale doğru iterek düşmeniz gerekiyor. Burada önemli olan şu loop'un damar çapından büyük olmaması. Damar çapından büyük olursa lümene düşme şansınız maalesef yok. Küçük bir U şeklinde loop yapacaksınız ve bu loop'u bozmadan distale doğru kateteriniz, mikrokateterle birlikte telinizi iteceksiniz. Teliniz önden gidecek. Bu loop büyürse lümene düşme olasılığınız yok. Loop damar çapından küçük olursa lümene düşme olasılığınız çok yüksek oluyor. Burada tabii bu star yapacağınız alanın küçük olması lazım. Bu bölgelerde büyük yan dallar çıkarsa star yaptığınız o dalların hepsi gidecektir. O yüzden star yöntemi sol sistemde, LAD'de çok sevmiyoruz ama sağ koroner arterde birazcık daha fazla yapılır. Çünkü LAD'de yaptığında büyük diagonal ya da septal dallar subintimal alanda kalırsa kanlanması olmayacak. O dallar tıkanacaktır. Antegrad wire escalation yapıldıktan sonra lümene düşülemeyen bir vaka mesela. Bakın bu Corsair Pro ve Ultimate Pro denediğimiz her defasında subintimal giden, daha sonra subintimal gittiği için de burada görüyorsunuz, bakın subintimal düşmüş. Fielder FC ile star yapılan bir vaka. Dediğim gibi LAD'de çok sevmiyoruz çünkü bütün buradaki septal ve diagonalleri götürüyor. Ama sağ koronerde yapılabilir. Bunun retrograd opsiyonu olmadığı için subintimal uzunca bir segment star yapılmış. Bakın buradan itibaren yukarıya kadar subintimal segment ve buraları full stentlemek gerekiyor. Oldukça uzun bir segment. LAD ostiumundan apikal bölgeye kadar. Ve şu bölgelerde hiç dallanma yok subintimal. Şuralarda küçük dallar çıkmaktı. Daha ne yapılabilir bu kadar uzun segment stentlemeyip? Investment dediğimiz subintimal alanların iyileşmesi iyileşmeye bırakılabilir ve sonrasında küçük bir alan stentlenebilir. Yani ne demek istiyorum? Bakın bu başka bir vaka. Şuradan itibaren şu bölgeye kadar total Corsair and Fielder XT ile ilerleme sağlanmış. Ancak burada da distal çok emin olmamakla birlikte lümende gibi, ancak şu bölgeler subintimal gibi gözüküyor. Balonladıktan sonra ki görüntü şu. 2.20 Artimes balonla şu proksimal segment balonlanmış.
Bakın uzunca bir segment diseke, ya buradan itibaren bunu komple stentleyeceğiz ya da bu bölgeleri iyileşmeye bırakacağız. Investment dediğimiz iyileşmeye bırakıyoruz. Genelde 2 ay yeterli oluyor investment için. Subintimal alanların iyileşmesi için. Bakın subintimal segmentler kapanmış. Sadece şu bölgede kritik yerler kalmış 2 ay sonra. Biz sadece o bölgeyi stentleyince güzel bir damar gelmiş oldu. Yoksa bu burada itibaren proksimalden distale kadar stentlemek gerekecekti. Subintimal alanları kapatmamız gerekseydi ilk işlem sırasında. Halbuki iyileşmeye bıraktığımızda bu bölge açık. Sadece şu bölgeyi stentlemek gerekti. Tabii investment'a bırakan vakaların neredeyse %70'i 2 ay sonra kapalı da gelebiliyor. %30'u açık kalabiliyor. Bu riski de göze almak gerekiyor. Sınırlı star daha çok birinci teli subintima diyelim. İkinci telinizle hedeflediğiniz bölgeden lümene düşmek istiyorsunuz. Biz buna sınırlanmış star diyoruz ama burada normal stardan farklı olarak ikinci telinizle loop yapmıyorsunuz. İkinci telinizi sert alıyorsunuz. Stiff tel alıyorsunuz. Bu tel ile hedeflediğiniz bölgeden düşmeye çalışıyorsunuz. İşte bu Conquest, Conquest Pro, Hornet gibi teller, Halberd gibi teller, ağır teller, gram 3 gram ağırlıkları olan teller olmalı ve hedeflediğiniz bölgeden lümene düşmelisiniz. Bu vakada olduğu gibi ikinci telimiz ağır bir tel. Bakın hedeflediğimiz yerden bu subintimal bölge, biz de şuradan lümene düşmüşüz. Küçük bir alanda star yapmışız. LAD olduğu için, yoksa loop'lu gitseydik büyük bir bölge subintimal olacaktı. Birçok dalı kaybedecektik. Buna biz last yöntemi diyoruz. Diğer subintimal tracking yöntemlerinden farklı olarak daha stiff bir tel ile loop yapmadan lümene düşme çabaları anlamına geliyor. Balon destekli mikrodiseksiyon, diğeri de grenadoplasti. Bu bir RCA CTO vakası. Güdük şeklinde bir direkt stump bir şeyi var. Künt bir güdüğü var. Hiç akım yok neredeyse. Hemen kateterin olduğu yerden itibaren total gözüküyor. Şöyle göstereyim tekrardan aslında. Evet. Kollateral olarak septal kollateralleri de iyi gözükmüyor. Bakın güzel görüntüleri şurada. Evet.
Evet, bakın hemen yüksek konus sonrası total gözüküyor. Burada hiç ankor desteği de yok. Corsair Pro ve Conquest Pro ile biraz penetre olduktan sonra 1,5 ilerleme olmadığı için Conquest Pro ile burada Conquest Pro üzerinden yukarı geri alıp 1.5-15 balonla penetre olunan nokta bir balon şişiyorsunuz 14 ATM'de ve plak modifiye oluyor. Küçük mikro diseksiyonlar oluyor. Bundan sonra da hidrofilik bir tel alıp star yapıyorsunuz. İlerlemeyi kolaylaştırıyor. Burada işte Fielder XT ile star yaptıktan sonra Gladius 0.14 ile lümene düşüp işlemi bu şekilde stentleme sonrası başarıyla bitiriyoruz. Bu da bir başarılı granadoplasti vakası. Sıkıntılı vakalarda seçilecek yöntemlerden bir tanesi. Final görüntüsü burada. Bir diğer yöntem Carlino yöntemi. Burada subintimal alana yerleşmişseniz oraya bir mikrokateter götürüp 0,5 cc bir kontrast enjekte ediyorsunuz yavaşça bir şekilde ve burada bir hidrolik diseksiyon düşüyor. Sonra hidrofilik bir polimer jacket tel alıp ilerliyorsunuz. Lümene düşmeye çalışıyorsunuz star yöntemi gibi sonrası. Bir diğer yöntem ise antegrad fenestrasyon reentry yöntemi. Bakın burada RCA'sı total bir iç kolateralle doluyor. Distalde şurası distal CTO segmenti gözüküyor. Retrograd opsiyonu da var aslında bu vakanın. Öncelikli olarak Progress 120'nin subintimal alanda olduğunu görüyorsunuz farklı pozlardan. İlk telli subintimal ise bu bölgeden bir mikrokateterinizi geri alıp bir balon ilerliyorsunuz. Bu balonun çapı damarın çapıyla birebir eşit olmak durumunda. Ve bu balonu nominal basınçta şişirerek geri çekiyorsunuz. Sonrasında bu balonun olduğu segmente bir mikrokateter ve hidrofilik bir tel ile gelip lümene düşmeye çalışıyorsunuz. İkinci telinizin hidrofilik olması önemli. Burada açmış olduğunuz fenestrasyonlar sayesinde lümene düşmeye çalışıyorsunuz. Burada balon şişti, indi. İkinci gelen mikrokateter içindeki tel hidrofilik tel. İlk telimiz sert tel Progress. Bununla ikinci telli lümene düşmeye çalışıyoruz. İkinci gönderdiğimiz tel Fielder XT. Hidrofilik bir tel. Biraz loop yaptım burada görüyorsunuz. Loop yapması çok problem değil.
Burada distalde lümene düştü. True lümen mi değil mi? En az iki farklı pozda teyit etmeniz gerekiyor lümen olup olmadığınızı. Bu aşamada hiç antegraddan kontrast vermiyorsunuz. Hep retrograd kontrast veriyorsunuz. Antegrad kontrast verirseniz diseksiyon hattını büyütebilirsiniz. Onu çok istemiyoruz. Tel burada bakın bu dala gitti. Sonra burada da lümene gittiğini gördük. Sonrası bilindik zaten, balon ve stentleme işlemleri sonrası bitiyor. Star yöntemleri, yani ADR, Antegrad Diseksiyon Reentry yöntemleri, dediğim gibi antegrad wire escalation'ın başarısız olduğu ya da retrograd opsiyonlarının olmadığı ya da başarısız olduğu durumlarda seçilebilecek bir yöntem. Bunlar içerisinde mini star'ı daha çok tercih ediyoruz. Soft polymerik wire'larla yapıyoruz. Fielder ailesi ön planda olmak koşuluyla. Burada loop star yaparken loop'u damar çapından daha büyük seçmemeliyiz. Damar çapından küçük bir loop olmalı ve o loop'u bozmadan distale kadar düşmeliyiz. Last yaparken diğer star yöntemlerden farklı olarak daha stiff bir wire kullanmalıyız. Star yaptığımız segment çok uzun ise distal cap'i balonlayıp iyileşmeye bırakabiliriz. Investment yöntemine bırakabiliriz. Yine Carlino ve AFR stratejileri de seçilecek yöntemler arasında yer almalı. Mümkünse LAD için star yöntemlerini çok tercih etmemeliyiz. Ama sağ koroner için star yöntemleri biraz daha tercih edilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka oturumda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.